Şimdi İmam Suyuti Hazretleri bu suale cevap verdi. Dedi ki bu sualin cevabında şimdi dedi Allah'a hamd ediyor. Elhamdülillah selamun ala ibadillezine istafa. Kimsenin nikahı gitmez dedi. Onun da karısı boş olmaz, bunun da karısı boş olmaz dedi. İsterse delil getirsin, isterse hiçbiri getirmesin dedi. Fakat fıkıh alimi, yanında fıkıh alimleri var falan. Bir ilmi bir meclis kuruldu. Meclis kuruldu. O da dedi ki, olmaz dedi ya, böyle şey mi olur dedi. Birininki mutlaka gidecek dedi yani. Adam bir anda iki yerde olamayacağına göre dedi. Anladın mı? O dedi sabaha kadar benlendi. Abdülkadir Taştuğcu Hazretleri. Öbürü dedi bendeydi. Fıkıhçılar da dedi ki birinden birinin gidecek dedi. Adam iki yerde bir anda olamayacağına göre dedi. İmam Suyuti Hazretleri de dedi ki hiçbirinde nikah gitmez dedi. Ve sonra dedi ki Allah-u Teala'nın öyle ilimleri var ki kullarından dilediği alimlere o ilimleri verir. Onlar ledin ilmidir. Fıkıh bilmekle o ilimlere vakıf olunmaz dedi. Bunun üzerine öbürü de dedi ki ya bir cisim aynı anda iki mekanda bulunması efendim mümkün olmaz. Onun için böyle bir şey iddia muhal olur. Bundan dolayı birininki gidecek ama hangisininki gidecek dedi. İmam-ı Suyuti Hazretleri de ben dedi sen akli olarak, fıkhi olarak gidiyorsun. Ama nakli olarak benden de delil istiyorsun. Çünkü ayetten, hadisten de delil göstermek lazım bir meselede. Sadece ben evliyayım, kerametim falan diyerekten de bir işe ispat edemeyiz. Onun için dedi İmam Suyuti ve nahnu nübeyyinu minel menkuli sümme minel edilleti şer'iyyeti vel akliyeti. Ben sana önce nakli deliller açıklayacağım, sonra da şer'i deliller açıklayacağım, sonra da akli deliller açıklayacağım, kafana da yatıştıracağım. Ma yuvazzu tarikayni ve yukarı adet tarikayn. Sen şimdi ikisi de birden aynı anda olmaz diyorsun, muhal görüyorsun ama seni de uzak gördüğün şeyi senin kafana yaklaştıracağım ve ikisinin birden de nikahının gitmediğini sana izah edeceğim dedi. Mevzu buradan çıktı yani. Anladın mı şimdi? Şimdi biz konu ne oldu? Konu ikisinin de nikahı gitmedi.
Gitmedi. Ama İmam Suyuti Hazretleri bunu nasıl delillendirdi? Geldik şimdi. İmam Suyuti Hazretleri de diyor ki Şeyh Afifüddin Yafi Hazretleri dedi ki, yani İmam Suyuti de anlatıyor, anlatıyor. Ondan sonra diyor ki ben de bunu kendi cebimden, kesemden vermiyorum size bu ilmi diyor. O da diyor ki İmam Yafi'i'den aldım. İmam Suyuti'nin eklemeleri çok. Katkıları çok. Ama kendinden evvel de 200 sene evvel yaşamış Kadiri tarikatının Yafi'iye kolu var. İmam Yafi'i'nin. O kolun kurucusu Ravzu Rayhan sahibi Afifüddin. İmam Yafi diye meşhur. İlimleri dünyayı tutmuş. Nurlarıyla hidayet bulunmuş. Bütün alimler ondan çok istifade etmiş. Allah yolunda dağlarda halvet yapmış. Ondan sonra büyük meşayihle görüşmüş. Mekke-i Mükerreme'de, Şam Şerif'te, Kudüs'te, El-Halil'de, Mısır'da. Ondan sonra çok kitaplar yazmış. Dünya kadar elimizde eserler var. Bizde de çok eserleri var, kitapları var. Ravzu Rayahin, Ruhul Beyan tefsiri Ravzu Rayahin'le dolmuş. Evliya menkıbelerini yazmış. Daha birçok tarih yazmış, Mirat-ı Zaman'ı yazmış. Mirat-ı Zaman kaç cilt? 15-20 cilt. O da bizde var. Daha birçok eserleri var. Bir eser var, Neşrul Mehasin Galiye. O kitap çok önemli. Neşrul Mehasin Galiye. Çok pahalı güzellikleri neşretmek. Orada itikat var, amel var, tasavvuf var. Öyle ilimler oraya koymuş. Bir gece rüyamda bana dediler ki, bir kitap gösterdiler. Dediler bu kitap sana yeter. Yani bu kitaba sarıl. Öyle bir şey hatırlıyorum. Ubeydullah Hoca belki daha iyi hatırlar. Ben ona rüyalarımı anlatıyorum, unutuyorum sonra diye de. Eski bir rüya. Fakat kitabın adında kapağında yazıyor, Kifayetül Mu'tekid. Yani itikadı olana yeterli. Kitabın adı. Ben de arattırıyorum, ettiriyorum, işte uyandım. Oraya bakıyorum, buraya bakıyorum. O isimden bizde çıkmadı yani. Kitap o isimden bize çıkmadı. Bu kadar on binlerce cilt, 50 bin cilt kitap var. Çıkmayınca falan, ya bunu bulalım edelim, rüyada bana bu vasiyet edildi, şey edildi, emredildi falan. Sonra meğer kitabın bir ismi daha varmış. Kitabın öbür ismi Neşrul Mehasinil Galiye. Aynı kitap. Meğer ben ona bakmışım. Bakmışım ama tam bakmamışım. O rüyadan sonra ben o kitaba çok önem verdim yani. O kitabın yazarı İmam Yafi'i'dir. İmam Yafi'i çok büyük veliyullah'tır. Onun için onun o Kifayetül Mu'tekid tercümesi yoktur. Türkçelerde ben bilmiyorum tercüme yapan da nasıl yapacak şimdi ona da güvenilmez de. Kifayetül Mu'tekid. Çok kıymetli eserler sahibidir.
İmamı Yafi'i. Onu biraz duydunuz herhalde. He, onu duydunuz. Şafii imamlarından biridir. Bütün alimler onu tabakat kitaplarında, İsnevi tabakatında anlatır. Fıkıh ve tasavvuf ve itikadı birleştirmiş. İtikat ehl-i sünnet inancı. Fıkıh, Şafii mezhebine göre fıkıh, bir de tasavvufu, üçünü bir kitapta birleştirmiş. O kitabın adı ne? Kifayetül Mu'tekid ve Nikayetül Müntekid. İtikadı olana yeter ama tenkit edene de azap eder. Yani işi karıştırıp da sorgulamaya kalkanı da bela olur başına yani. Böyle bir eser ismini vermiş. Şimdi bu mübarek eser, esas kitabın benim rüyada bana denen Kifayetül Mu'tekid. Ama kitabın esas uzun adı Neşrul Mehasinil Galiye fi Fazlil Meşayih-i Sofiye Ashabil Mekamatil Aliye. Yüksek makam sahibi Evliyaullah meşayihin fazileti hakkında çok pahalı ve değerli güzel menkıbeleri neşretmek. Kitabın adı bu. Anladın mı? Kitabın adına gel, bir hizaya gel. Şimdi İmam Yafi Hazretleri'nin o bize, bana rüyada ismi verilen o kitabın içinden burada alıyor şimdi İmam Suyuti seçmiş.